2026 tayfa, herkese canı gönülden merhabalar. Evet, sıfırdan dil bilgisi kampıyla karşınızdayız. Bu yıl Hız ve Renk Yayınları olarak çok detaylı bir dil bilgisi kitabımız var. Bu kaynak üzerinden gideceğiz. Konu konu detaylı detaylı anlatacağız. Benden şunu beklemeyin. Yani bir ses bilgisi konusunu 40 dakikada anlatıp geçmemi beklemeyin. Çünkü ben burada hiç bilmeyenlere göre anlatacağım. Adı üzerinde, kampın adı sıfırdan dil bilgisi. Bu yüzden sabredeceksiniz. Videolar uzun olacak. Çünkü başarıya giden yol emek ister, sabretmekten geçer. Sizden istediğim videoları sıkılmadan sonuna kadar dinlemeniz. Burada ders videoları ile alakalı arkadaşlar, videoların PDF'lerini ben hemen video altına yükleyeceğim. Yani siz bunlara ücretsiz olarak ne yapacaksınız? Sahip olabileceksiniz değerli arkadaşlar. Sözü çok uzatmadan arkadaşlar, rakiplerimizi de eleyebilmek için direkt derse geçelim. Günün ilk videosu geliyor. Ses bilgisi. Haydi bakalım başlayalım.